Evet, gemi yapmaya başlayalım hadi. Öncelikle aldığımız A4 kağıdımızı ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra iyice köşelerini bastırarak netleşmesini sağlıyoruz. Sonra tekrar kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Köşelerini birleştirip yine baskı uygulayarak kenar çizgilerini netleştiriyoruz. Şimdi kağıdımızı açalım ve üçgen oluşturacak şekilde her iki köşeden çizginin ortasından buluşturuyoruz. Evet. Altta kalan küçük düz boşluğu bir ucunu yukarı doğru katlıyoruz. Üçgenimizin üzerine kalacak şekilde. Kağıdımızı ters çevirelim. Uçlarını içe doğru katlayalım. Fazla kalan. Yine altta kalan düz kenarında yine uç kısımlarından diğer kenarla birleşecek şekilde katlıyoruz. Uç kısımlarını katladıktan sonra yine bunu içe doğru katlıyoruz fazlalık kısmı. Yine kenar çizgilerini belli etmek için bastırıyoruz. Arkasından şapka gibi açıp yine köşelerini birleştiriyoruz. Yine kenarlarını iyice bastırarak netleşmesini sağlıyoruz köşe çizgilerini. Arkasından yine iç kısmından üçgen oluşturmak için bir kenarını üst tarafıyla birleştiriyoruz. Köşelerini gene birleştirelim. Yine ters çevirip diğer kenarı için de aynı işlemi uyguluyoruz. Üçgen oluşturuyoruz. Ortasına kalan kısmı tekrar şapka gibi açıp birleştiriyoruz. En sonunda kalan üst kısmından tutarak çekiyoruz her iki yana doğru. İşte gemimiz hazır. İyi netleştirmek için gene uç kısımlarından düzleştirdikten sonra elimize bastırarak netleştiriyoruz. Artık yüzdürebiliriz.
Renkli yaparak daha güzel şekiller verebiliriz. Evet.